Merhaba arkadaşlar. Şimdi alın kaynağı, plastik boruda retrovizyon. Bu da alın kaynağıymış. Nadir kardeşimiz yapacak. Biz de görüntüleyeceğiz. Bakın şimdi yüzeyindeki talaşı alıyor, sıyırıyor.
Araçlar.
İkisini de tam
Ağız ağza yapıştırıyor.
ağza ağza gelip boşluk kalmasın diye. İki tarafı da aynı anda.
Ne diyelim?
Evet. Tıraşlama işi bitti. Bakın yüzeyleri dümdüz çıkardı. İki tarafı da. Bayağı hassas bir iş. Islak mendille de borunun ağızlarını siliyor ki ısınırken arada boşluk kalmasın. Kaynak esnasında diye. Şimdi sıra ütüde. Ütü ısıtacak iki tarafı da. Ondan sonra birleştirme işlemi. Kenarlara taş Yapıyor bakın ısınan yerler. Ramazan çay mı yapacaksın inşallah? Hadi bakalım. Bunun da süresi var Nadir.
Evet abi. Kabak çıkana kadar süreli oluyor.
Nadir kardeşimiz de bu işin uzmanı olmuş. Ramo da bize çay yapacak. Çay içeceğiz inşallah.
Şimdi basıncını alıyoruz.
Basınç ayarlanıyor.
Bir dakika pişiriyoruz.
Isıyı görebiliyor musunuz mu? Kameradan bilmiyorum, şey çıkıyor. Bu o kadar sağlam oluyor ki orijinal yerinden kopuyormuş, bu kaynak yerinden kopmuyormuş arkadaşlar. Yapıştığı zaman. Tamam, ısındı, ütüyü aldı. Şimdi hemen tekrar ikisinin arası birleşecek. Belli bir basıncı var, ayarı. Bak, bastıkça dışarıya çıkarıyor zaten yumuşak yeri. Bu şekilde soğuduğu zaman
Kaynak oluyor. Evet abi. 20 dakika bekliyoruz. Sonra çekiyoruz.
20 dakika sonra orijinal haline gelmiş oluyor.